Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Mantra Coin'de arkadaşlar detaylı kapsamlı analiz yapacağız. Fiyat bandını dün direnç seviyesi elli üçlere kadar, iğnesini altmıştı elli üç centlere kadar. Bugün yine şu anda elli üçlere geldi. elli sente düştü. elli üçe tekrar yükseldi. yüzde iki yüzde üç düşüş yükseliş gösteriyor. Biz de bu videoda konuşalım. Bitcoin doksan dört doksan beş bini zorluyor. Ethereum bin sekiz yüz direnç seviyesinde. E, bu seviyeler kritik seviyeler. Yani yeni haftayla birlikte bizleri ne bekliyor hocam? Hepsini ele alacağız. Takvimleri bakacağız. Hangi e, günlerde piyasayı etkileyecek önemli haberler var. Buna bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. E, bize için oldukça önemli bir beğeni, bir beğeni butonuna basmanız çok çok önem arz ediyor. Ufak da bir duyurumuz var. TAGCoin, Trump A I Coin ön satış, ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Ee, arkadaşlar aşağıda referans linkimiz, kayıt linki, e, detaylı inceleme videosu mevcut. Nasıl yapacağınıza dair inceleyebilirsiniz. E, üçüncü etaba başarılı bir şekilde geçti. Fiyatı sıfır nokta sıfır on dokuz oldu. Şöyle gösterelim. Üçüncü etap listelenme etabı olduğunu söylüyor Trump Coin e, resmi sitesi arkadaşlar. Ayrıca Telegram üzerinden, Twitter üzerinden de Trump Coin takip alabilirsiniz. Kayıt linki dediğim gibi açıklamalar ve yorumlarda. Evet, gel gelelim konumuza, haftanın kritik gelişmeleriyle başlayacağız. yirmi dokuz Nisan Salı günüyle birlikte PayPal e, kazanç raporunu açıklıyor. Öte yandan e, ben önemli tarihleri direkt aktarayım. Kriptoyu doğrudan etkileyecek tarihleri. Salı günü bir e, etkileyecek tarih yok arkadaşlar. E, çarşamba otuz Nisan çarşamba günü önemli. A D P istihdam değişimi geliyor. E, gayri safi yurt içi hasıla verileri geliyor. A B D P C E geliyor arkadaşlar. Yine burada çekirdek P C E geliyor. Microsoft kazanç raporu, Meta kazanç raporu, Token iki bin kırk dokuz Dubai etkinliği ki bence Mantra için en önemlisi bu. Çarşamba günü Token iki, Token iki bin kırk dokuz Dubai etkinliği çok çok önem arz ediyor. Niye? Çünkü burada Mantra'nın C E O'su J P Mullin'in açıklama yapacağını söylemişti. Resmi Twitter hesabından J P Mullin Token iki bin kırk dokuzda Mantra ile ilgili açıklama ve rapor yayınlayacağını söyledi. Yakım raporu vesaire gibi yakımları e, burada e, aktaracaktır e, bizlere, yatırımcılara. O yüzden çarşamba günü hem diğer veriler kriptoyu etkileyecekken şu görmüş olduğunuz önemli veriler açıklanacak. Hem de Token iki bin kırk dokuz Mantra için ayrıyetten önem taşımaktadır. bir Mayıs Perşembe günü ile birlikte arkadaşlar Amazon ve Apple kazanç raporlarını açıklıyorlar. Cuma günü A B D işsizlik oranı verileri geliyor ki bu da önemlidir. Tarım dışı istihdam verileri ve A B D fabrika siparişleri geliyor ki bence tarım dışı istihdam ve A B D işsizlik oranı verileri kriptoda, özellikle Bitcoin, Ethereum'da önemli e, mihenk taşları diyebiliriz. Burada bizim dikkat etmemiz gereken, tekrar ediyorum, OMCoin yatırımcısı olarak Token, Token iki bin kırk dokuz, kripto yatırımcısı olarak da direkt şu veriler önemli. Bu hafta biraz hareketli geçecek gibi duruyor. Özellikle de OMCoin için hareketli geçecek gibi duruyor. yüzde dört sekiz, yüzde beş şu anda yükseliş veriyor. Düşüşün yükselişi fakat güzeldir dipten toplayanlar için. Yine yüzde dört, yüzde beş kar marjı bıraktığını söyleyebiliriz. Fiyat bandı üzerinde ise bu Token iki bin kırk dokuz Dubai etkinliğinde J P Mullin'in açıklayacağı, konuşacağı konular fiyatı pozitif etkileyebilir.
Kısa vadede fiyat bandımız üç kez e, dirence iki kez diyelim iğnesini attı. bir, dün iki attı, bugün de üçüncüyü attı, daha doğrusu üç kez şu şekilde iğnele, iğnelemelerini yaptı. Nedir hocam direnç? elli üç sent. elli üç elli dört sent direncin yukarıya kırabilirse şayet elli sekiz sentlere kadar pozitif iğneleme yapabilir arkadaşlar ki bu da şu anki fiyat bandı itibariyle yüzde sekiz dokuza tekabül ediyor. Ee, burada düşen trend var demiştik. Şimdi bu düşen trendi şöyle gösterelim. Bu düşen trendi kırdı ve yataya bağladı aslında. Kırış noktası elli sekizdi. elli sekize iğne attı, yataya bağladı. Yatay seviyesi ise arkadaşlar şöyle aldığımda yatay seviyesini elli sent ila elli beş sent arası bunun yatay seviyesi oldu. Şimdi bizim direncimiz elli dört elli beş sentlerin kırılması durumunda dedik yüzde sekiz yüzde dokuz potansiyel yükseliş gelir. Bu da elli sekiz sentlere iğnelemesini yapar. Buradan bir sonraki direnç altmış iki ve altmış e, arkadaşlar sekize de pozitif hareketlilik görebiliriz. altmış yedi altmış sekize bilginiz olsun. Yani kısa vadede yüzde sekiz ila yüzde on yedi, orta vadede ise yüzde yirmi üç yüzde yirmi dört kazanç bırakabilir burada arkadaşlar. Mantra Home Coin on beş dakikalık grafiklerde kısa vadede ve orta vadede bunları gösteriyor aslında. Ama yine söylüyoruz, burada en önemlisi C E O J P Mullin'den gelecek olan şu Dubai etkinliği, iki token iki bin kırk dokuz Dubai etkinliğinde. Öte yandan Bitcoin, Ethereum, Bitcoin özellikle de doksan dört bin direncinin doksan beş bin dolara kadar çıkabildi. Burada Bitcoin'in kritik direnci, bir sonraki direnci arkadaşlar şöyle aldığımızda hemen hemen yüz bin ila doksan dokuz bin dolar Bitcoin'in diğer direncidir. Yani Bitcoin bu hafta gelen verilerin pozitifliği yönünde, işte A B D tarım dışı istihdam, gayri safi yurt içi hasıla verileri, işsizlik oranı derken yüzde yedi yüzde sekiz potansiyel bir artış verebilir. yüz bin yüz bir bin dolara kadar bir iğneleme görebiliriz Bitcoin'de. Bu da altcoin'ler özellikle Ethereum'a e, hemen hemen yüzde on olarak yansır. Yani şu anki fiyat itibariyle şöyle alalım. bin yedi yüz doksan altı dolara baz aldığımda yüzde onluk hareket Ethereum'da iki bin dolara çıkartıyor ki iki bin yüz dolar bizim burada direncimiz. iki bin yüz dolara kadar hemen hemen yüzde on yüzde on altılık bir Ethereum hareketi verebilir arkadaşlar. Bitcoin'in yüz bin doların üstüne çıkabilmesi durumunda Ethereum'da olabilecek senaryo bu şekildeydi. Tabi Ethereum'la birlikte de Mantra'da, Terra Luna Lunch'ta da hareketi görürüz. Ama ve lakin bu haftanın hareketli geçeceğini düşünen taraftayım. Veriler önemli. Mantra için e, C E O J P Mullin'in konuşması önemli. Bunları mutlaka takip edip sizlere aktaracağız. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Öte yandan Tagcoin, Trump A I Coin aşağıdaki linklerle kaydolarak satın alabilir. Ön satışa katılabilirsiniz arkadaşlar. Bizlerin de elinde yüz kırk üç bin adet şu anda Mantra Coin var. E, daha doğrusu O M, e, şey Tagcoin var. Mantra'ya e, dilimiz kayıyor bazen. Tagcoin var, Trump A I Coin. Ön satışta katıldık. Linkleri açıklamalar yorumlara bırakırız. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı kapsamlı iyice araştırın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.